Kanser vakalarındaki artışın sebepleri neler?
Maalesef teknolojinin getirdiği bu güzelliklerle işte asansörden başlayalım, arabadan devam edelim. Gerekli kadar yürümüyoruz, bir hareket etmiyoruz. Hareket etmeyince de birçok organımız yeterli durumda bize yeterli hizmeti veremiyor. Özellikle gıdamız, yani neyle besleniyoruz? Çünkü fabrikamıza aldığımız yakıtlarımız bunlardan ibaret. Üçüncü buradan sonra da geldiğimiz şey uyku. Bu da çok önemli. Maalesef Türk halkı birçok nedenden dolayı uyumuyor. Uyumayınca da Allah'ın bize bu bahşettiği vücutta tamir olmuyor. Çünkü onun için yapılmış. Onun için yiyeceklerimiz bence en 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 önemli konu. Zihinde kalabilmemiz için doğru beslenmemiz lazım, doğru uyumamız lazım, doğru hareketleri yapmamız lazım. Bütün bunları yapıyoruz yapıyoruz deseniz de çığ gibi gelen bir kanser vakaları da var.